Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 115 yıldır otomobil üreten Skoda'nın günümüze kadar tasarladığı direksiyon çeşitlerini ve haliyle 2020 model yeni Superb'e etkilerini anlatıyor olacağım. Kaçımız bunu görür bilemiyoruz ancak otonom araçlar er ya da geç gelecek. Bu yüzden uzun süredir Volkswagen grubu himayesinde olan markalar da diğer üreticiler de bir zaman sonra otomobillerindeki direksiyon simidinden tamamen kurtulmuş olacak. Gelin bu önemli parçaların tarih boyunca geçirdiği evrime bir göz atalım. 5 adet kola sahip ahşap direksiyon simidi ile 20. yüzyılda oldukça moda bir tasarıma sahipti. Görmüş olduğunuz direksiyon ise 20 yıl sonra gelen Laurin Klement Skoda 110'da direksiyona monte edilmiş gaz pedalına sahipti. Ancak marka bu işlev için bir de ayak pedalına yer vermişti. Zamanının lüks otomobilleri arasında yer alan Skoda 860 direksiyon üzeri pedaldan kurtulmuştu fakat bu sefer de hemen aşağıda yer alan iki büyük kol yani sinyal kolu dikkatimizi çekiyor. Şatafatlı 5.7 metre uzunluğundaki Superb 4000, namı diğer Type 919 iki büyük koldan kurtularak daha geleneksel bir direksiyon simidine kavuştu. 3.9 litrelik V8'den beslenen ve bu sayede tarihinin ilk V8 motorlu modelinden sadece 12 adet üretilmişti. Günümüzde kaç tanesi hayatta bilinmiyor. Görmüş olduğunuz direksiyon ise hafif ticari minibüs ve pick-up dahil birkaç gövde tipine satılan Skoda 1201 merkeze konumlu kornaya sahip iki kollu bir direksiyon simidi taşıyordu. Artan trafik dolayısıyla korna gösterge paneli bölümünden direksiyona alınmıştı. Tamamen sıfırdan tasarlanan bir korna düzenine sahip olan Skoda 450 yarım daire direksiyonu ile daha kolay bir sürüş sunuyordu. Günümüzde Octavia olarak bilinen araca temel oluşturan araç adını 998 cc'lik motorundan alıyordu. MB ise aracın memleketi Mlada Boleslav'ı temsil etmekteydi. Skoda 120L'de direksiyon simidinin ciddi bir şekilde değiştiğini görüyoruz. Poliüretan köpükten imal edilen simit daha lüks bir hava sunmayı hedefliyordu. Kol düzeninin bir kez daha değiştiğini görüyoruz. Skoda far ayarlarını ve kornayı sol tarafa alırken sağ kısma silecek ve su fonksiyonlarını ayırmıştı. Volkswagen himayesine girmeden önce tamamen Skoda'nın elinden çıkan son araç olma özelliğini taşıyan Favorit, 120L'ye göre daha zarif ve daha modern bir tasarım taşıyordu. Ömrünün ilerleyen zamanlarında opsiyonel deri döşeme direksiyon simidine kavuşan Favorit, normal olarak 5 kapılı bir hatchback idi.
Skoda'nın kendi platformundan çıkan son modeli olan Felicia, direksiyonunun hava yastığı ile ön plana çıktığını gözlemlemekteyiz. Favorit'ten türetilen araç Volkswagen'in uzmanlığı ile tasarlanmış bir direksiyon simidine sahipti. Korna için düğme düzenini getiren araç ileri aşamada yerini Fabia'ya bıraktı. Şimdi ise daha güncel bir otomobil olan Octavia RS ile karşımızda. Markanın diğer modelleri gibi çok fonksiyonlu olan direksiyon üzerindeki bazı düğmeler yol bilgisayarına kontrol sağlıyor. Skoda Vision E aynı zamanda markanın benimsemeyi planladığı şık, modern ve minimalist iç mekan tasarımını da sergileyen sıfır emisyonlu ve otoman özellikli bir crossover. 2020'de hayatımıza girecek Skoda Superb'in çift kollu direksiyon simidi şimdi dikkatleri çekmeye başlıyor. Avrupa'nın en çok satan 10 aracı arasında yer alan Superb, Skoda için oldukça önemli bir yere sahip. Jenerasyonunun popüler modeli yeni tasarımıyla karşımızda. Ön konsolun en dikkat çeken noktalarından olan iki kollu direksiyon simidi yeni konseptiyle büyük ilgi topluyor. Siz de yeni tasarımla ilgili görüşünüzü yorum kısmına mutlaka belirtiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.